Ayasofya'da Kaybolan Çocuk. Muallim Naci. Henüz çok küçüktüm. Daha okula gitmiyordum. Akrabalarımızdan bir teyze bize gelmişti. Teyzenin benden büyük bir oğluyla benden küçük bir kızı vardı. Onlar da gelmişti. Bir yere misafirliğe gideceklerdi. Teyze beni de götürmek istediğini söyledi. Ama annem dedi ki, babasından izin almadan nasıl göndereyim? Ama teyze ısrar etti. Annem de bu ısrara dayanamayıp gitmeme izin verdi. Bu arada ben çok sevinçliydim. Gezmeye gideceğim için heyecanlanmıştım. Bayramlık elbisemi giydim, teyze ve çocuklarıyla birlikte dışarıya çıktım. Bir süre yürüdük. Sonra Ayasofya semtine vardık. Çok gösterişli bir konağın önüne geldik. Anlaşılan bu eve misafirliğe gidecektik. Bu konakta iki gün kaldık. Gerçekten çok güzel bir evdi. Ev sahibinin de çocukları vardı. Ertesi gün hep birlikte gezmeye çıktık. Epey yürüdük. Bir ara yolda çağla bademi satan bir dükkan gördüm. Cebimde biraz para vardı. Gidip az bir şey almak istedim. Yanımdakiler de beni biraz bekledi. Sonra yavaş yavaş yürümeye devam ettiler. Ben çağlayı aldım, parasını da verdim. Sonra da hemen yürümeye başladım. Ancak akrabalarımızı göremiyordum. Nereye gitmişlerdi? Korkmaya başladım. Bütün sokaklar bana yabancı geliyordu. Evin yolunu bilmiyordum. Eve gidemezdim. Misafir kaldığımız konağı aradım ama onu da bulamadım. Koşmaya başladım. Bu arada ağlıyordum. Yolda yaşlı bir teyze gördüm. Ona dedim ki, "Teyze, beni anneme götür. Anneme gitmek istiyorum." Teyze bana baktı ve şöyle dedi. "Ama ben annenin kim olduğunu bilmiyorum ki. Evinizi de bilmiyorum." Bunun üzerine daha çok ağlamaya başladım. Ancak teyze bir şey demeden oradan uzaklaştı. Yalnız kalmış ve kaybolmuştum. Korkuyordum. Ne yapacağımı bilmiyordum. Birden ağlayarak koşmaya başladım. Karşımda dar bir sokak görünce oraya girdim.
Biraz ileride sanki bizimkileri görür gibi oldum. Koşmaya devam ettim. Yaklaştığımda onları gördüm. "Ömer! Ömer!" diye bağırarak beni arıyorlardı. Sonunda onlara yetiştim. Beni görünce çok sevindiler. Ama ben çok kızmıştım. "Beni yalnız bıraktınız. Ben anneme gitmek istiyorum," dedim. "Bu akşam da konakta kalacağız. Yarın gideriz," dediler. Ben de mecburen kabul ettim. O gece de konakta kaldık. Sabah olunca erkenden dışarıya çıktık. Teyze kızıyla birlikte evine gitti. Oğluysa beni eve götürecekti. Bizim mahalleye geldiğimizde esnaftan biri beni gördü. Hemen yanıma koştu ve beni kucağına aldı. Meğer herkes duymuş kaybolduğumu. Annemle babam çok korkmuş. Her yerde beni aramaya başlamışlar. Başıma kötü bir şey gelmesinden korkmuşlar. Babam mahalledeki tüm esnafa haber salmış. Demiş ki, "Ömer'i görürseniz hemen eve getirin." Beni görüp kucağına alan esnaf hemen babamın dükkanına götürdü. Babam beni görünce çok sevindi. "Vay Ömer'im!" diye bağırdı. Sonra da beni kucağına aldı ve yürümeye başladı. Biraz sonra babam beni kucağından indirdi. Elimden tuttu ve birlikte yürümeye başladık. Fatih Meydanı çok kalabalıktı. Meğer Ramazan ayındaymışız. O sırada babam cebinden bir miktar bozuk para çıkardı. Onları bana verdi ve şöyle dedi. "Hadi oğlum, bak şurada yoksul insanlar var. Git de bu paraları onlara ver." Ben de gidip paraları o insanlara verdim. O kadar çok sevindiler ki. Babamla biraz daha gezdik çarşıda. Sonra da eve gittik. Annem beni görünce o kadar çok sevinmişti ki.